Herkese selamlar. Yonka Müzik Market'e hoş geldiniz. Ben Onur. Bu videomuzda sizlere Last Voice'in BM300 Condenser mikrofonunu tanıtacağız. Benim açıkçası performans olarak hoşuma giden ve diğer condenser mikrofonlara ek bazı özelliklerinin olmasından dolayı sevdiğim bir mikrofon. Tabi bu mikrofonumuzun da bazı cinslikleri yok değil ve kullanımında böyle küçük ayrıntılar var. Onlardan da bahsedeceğim. BM800 ile ne farkı var bu mikrofonun diyecek olursanız, aslında ses kalitesi olarak birbirlerine çok yakınlar ve teknik özellikleri de neredeyse aynı. Yani burada size aralarında bariz bir ses farkı var, performanslarında bir değişiklik var diyemem. Ama BM300'ün de farklı özellikleri var söylediğim gibi. Bunlardan bir tanesi USB bir mikrofon olması. İkincisi ise direkt mikrofonun gövdesinde hem eko hem de volümünü ayarlayabileceğiniz iki tane ayrı switch'in bulunması. Onların da şimdi testini yapacağız. Öncelikle kutumuzu açalım bakalım kutumuzun içinden neler çıkıyor. Aslında BM800 tanıtım videosunu izleyenler burada da kutu içeriğinde aynı şeyleri görecekler. Kutumuzu şöyle bir hemen alalım, açalım. İçinden bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Hızlıca ben size burada teknik özelliklerinden bahsedeyim. Mikrofonumuz 20 Hz ile 20 kHz arasında bir frekans aralığına sahip. Hassasiyeti -34 desibel ile artı eksi 2 desibel aralığında. Diğer özelliklerini şimdi vaktinizi almayayım. Zaten ekranda görmüş oldunuz. İçerisinden başka neler çıkıyor? Şöyle ki bir tane mikrofon süngerimiz çıkıyor. Gerçekten önemli rol oynayan aparatlardan bir tanesi. Mikrofonumuzun masamızda durabilmesi için bir tane mini küçük bir tripodumuz var. Bu mini tripodla mikrofonu bağlayan ara bir aparatımız var. Bir ucu XLR, yani mikrofona girecek. Diğer ucu ise hem USB hem de 3.5 milim jack olan bir tane kablomuz var. Kabloyu da şöyle bıraktım. Bir de BM300 condenser mikrofonumuz burada paketin içinde geliyor. Kutuyu şöyle bırakayım. Evet, mikrofonumu çıkardım. Mat bir gövdesi var. Direkt içindeki diyaframı burada görebiliyorum. Benim elimdeki siyah, yani full black modeli. Sarı, kırmızı ve mavi seçeneklerinde sizler seçerek sipariş verebilirsiniz. Mikrofona geri döndüm. Burada bir XLR çıkışı var. Şimdi USB bir mikrofon olmasına rağmen çıkışı XLR olarak yapılmış. Üzerinde de hem ekoyu hem de volümü ayarlayabileceğimiz bu şekilde küçük iki tane switch'imiz var. Mikrofona şöyle hatta direkt süngerini de geçirebiliriz. Evet, bu sünger özellikle yakın kullanımlarda Çokça işimize yarayacak bir aparat. Hem patlamalarımızı burada kesecek, yani yakın kullanımlarda oluşacak patlamaları buradaki sünger emecek, hem de yankıyı birazcık emiyor. Dışarıdan gelen diğer sesleri dip gürültü yapabilecek ortam seslerini absorbe etmek için kullanılıyor. Genel anlamda dediğim gibi sünger burada faydalı bir görevi var. Mini tripodumuzu açalım. Açıkçası gerçekten tam bir mini tripod. Böyle masanızın üstünde durabilecek bir boyutta. Ara aparatını da çıkardım. Bunu şöyle geçirelim tripodumuza. Burada farklı bir sistem uygulamışlar. Şu şekilde bir mandalı var ve mikrofonumuzu direkt gövdeden kavrayacak. Yani şöyle size direkt göstereyim aslında. Kavradı şu anda. Kablomuzu açalım. XLR girişi olan yerini mikrofona takalım. Çık diye oturdu zaten. Şu fazlalık poşetlerimizi, kullanım kılavuzunu hepsini masamdan kaldırıyorum. BM300 USB modelinin yanında paket içerisinde bir tane de 7.1 USB ses kartı geliyor. Bu minik ses kartı ile bilgisayarımıza rahatlıkla giriş yapabileceğiz. Ve aslında mikrofondan gelen analog ses bu minik aparatta dijitale çevrilerek bilgisayarımıza verilecek. Peki bağlantıları nasıl yapacağız? Burada aslında kafa karışıklığına yol açan bazı sorular var. Ben size şimdi en iyi performansı alabilmeniz için bağlama tekniğini söyleyeceğim. Bu USB ucunu, yani mikrofondan geldi kablo, bir ucunda USB, bir ucunda jack var. USB'den aslında mikrofon enerji alacak. O yüzden USB'yi bilgisayarımızın USB girişine takabiliriz. Ya da bilgisayarınıza takmak istemediniz, bilgisayarınızda USB giriş yeri kalmadı. 5 voltluk bir adaptörde bunu takabilirsiniz. Örneğin şöyle bir adaptörüm var benim. iPhone adaptörü aslında. iPhone'un şarj adaptörü. Buna takıyorum ve bunu prize taktığımda USB tarafını bu işin halletmiş oluyorum. Jack girişi kaldı geriye. Peki jack girişini nasıl yapacağız? Bu jack'ı bilgisayarınızın direkt kulaklık girişine takarsanız pek iyi performans alamayabilirsiniz. Veya hiç çalışmayabilir. Bu bilgisayarınızın birazcık sistemine de bağlı. Fakat garanti yöntem ve en iyi performans alabileceğiniz yöntem buradaki yanında gelen 7.1 USB ses kartının mikrofon girişine bunu takıyorum. Sonrasında geriye bu ses kartımı da bilgisayara takmam kaldı. Evet, tamamen şu anda mikrofonumun kurulumu tamamlandı. Herhangi bir mikrofonu ses kartı ile veya bir mikserle, bir sistem ile bilgisayarınıza bağladığınız zaman bilgisayarın ayarlar kısmından Mikrofon girişine, bakın giriş diyorum, bir giriş bir de çıkış sekmeleri olur. Giriş kısmından bağladığınız mikrofonu seçmeniz gerekiyor. Seçtikten sonra da ses seviyesini arttırarak mikrofonunuzu aktif hale getirebilirsiniz. Bu mikrofonlar herhangi bir yazılıma, ekstra bir programa, driver'a ihtiyaç duymayan mikrofonlar. Aynı şekilde BM800 de öyleydi. BM300 USB modeli de aynı. Şimdi ben kurulumumu tamamladım. İsterseniz gelin ses testine geçelim. Evet, şu anda Lastvoice'in BM300 USB modelinden sesimi duyuyorsunuz. Mikrofonumuz kardiyoid bir mikrofon olduğu için sadece ön taraftan sesi alıyor. Yani arka tarafı kör, oradan bir ses girişi yok. Volüm şu anda ortalarda duruyor. Birazcık isterseniz sonuna kadar açayım. Evet, bilgisayarın üzerinden herhangi bir sesi arttırmakla ilgili şey yapmadım, dokunuş yapmadım. Sadece mikrofonun üzerindeki volümü sonuna kadar, yani %100'e kadar getirdim. Hazır %100'e bu gelmişken ben şöyle birazcık daha uzaklaşayım. Şöyle iki karışa kadar uzaklaştım mikrofondan aslında. Buradan aldığım performans da bu şekilde ama ses kaybı çok fazla olacaktır. Yani sesin böyle yayılarak gittiği için mikrofona daha az girecek aslında. Kondenser mikrofonların genel olarak yakınlığı işte bu mesafelerde olmalı. Özellikle test ederken. Şimdi volümü olabildiğince düşüreyim ve sonrasında eko'yu deneyeceğim. Evet, volüm şu anda mesela yüzde verecek olsaydım %10-15 aralığında bir seviyede duruyor. Çok fazla açmadım ama olabildiğince şöyle 4 parmak kadar da mikrofona yaklaşmış oldum. Bu açıdan aldığı ses performansı da bu şekilde ve bu kademedeyken Eko'yu deneyelim. Eko'yu yine mikrofonun üstünden yapıyorum. Herhangi bir bilgisayarda değişiklik yapmayacağım. Eko'yu önce %25, %50 ve %75 olarak test edeceğiz. Ses. S, A. Ses deneme 1, 2. Evet, şu anda sesim %25 ekolu geliyor. Biraz daha arttıralım, %50 yapalım. S, A. Ses deneme 1, 2. Şu anda %50'deydi. %75'e çıkarıp %100 de yapabiliriz hatta. Şöyle %75 yaptım. Ses deneme 1, 2. Herkese selamlar. %100 ekolu olarak böyle anlaşılır bir seviyede mi onu bile şu anda tahmin edemiyorum ama ses S A S A S Selam. Evet.
Eko'yu kapattım. Mini bir enstrüman burada testini yapalım. Yine şu seviyelerden enstrümanımızı bakalım nasıl duyacak. Bir inceleme tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda Last Voice'in BM300 USB Condenser mikrofonu bizlerleydi. Bu mikrofonu yonkamuzikmarket.com üzerinden şu andaki güncel satış fiyatı olan 219 TL'ye satın alabilirsiniz. Bu fiyata ek %5'lik indirim daha kazanmak için Yonka Müzik Market'im mobil uygulamasını cep telefonlarınıza indirdikten sonra ürün sepetteyken mobil hediye 5 kupon kodunu girmeniz yeterli olacaktır. Aklınıza takılan başka sorular varsa lütfen bize YouTube'daki videomuzun yorumlar kısmından ulaşın veya videonun açıklamalar kısmında bulunan Yonka Müzik WhatsApp destek hatlarından canlı destek alabilirsiniz. Bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar hoşça kalın diyorum.